Fatıma üzerine olsun. Sabah ve akşam okuduğu bir duayı efendim paylaşalım. Hazreti Fatıma validemizin Ya Hay Ya Kayyum bi rahmetike estağisu faslih li şe'ni kulleh ve la tekinni ila nefsi ev ala nefsi tarfete ayn. Bu Hazreti Peygamber'in Fatıma annemize, yani Peygamberimizin kızına bir bir kelime kelime öğrettiği özel bir duadır. Çok güzel bir duadır. Duanın anlamı şu: ey hay ve kayyum olan Allah'ım, rahmetinle senden yardımını isterim. Benim bütün işlerimi, hal ve hareketlerimi düzelt. Beni bir göz kırpması kadar bile olsun nefsime bırakma. Ne kadar hoş. Bir daha okuyalım. Ey hay ve kayyum, hay her an diri, kayyum her an işlerini idare eden Allah'ım. Rahmetinle senden yardımını isterim. Benim bütün işlerimi, hal ve hareketlerimi düzelt. Beni bir göz kırpması kadar bile olsun nefsime bırakma. Hocam nefsimize güvenmeyelim mi? Güvenmemek lazım. وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ. Ben nefsimi tebriye edemem. Nefsim çok iyidir diyemem. Ki bu Hazreti Yusuf'un sözü olduğu söylenir Kur'an'da yer alan. İnnen nefse şüphesiz nefis le emmâretun, çok emredicidir, yönlendiricidir. Bir su kötülüğe. Harama nefis yönlenir. Helal dururken harama doğru dört nala gider nefis. O nefis gözü kör olası ne kadar kabiliyetlidir nefis şerre. Hayra ise ne kadar nefis tembeldir. Hayırda durur, şerre doğru dört nala uçar. Şerre ulaşırsın, hayatın alt üst olur. Şimdi hayat da böyledir. Yaşayanlar, yaşamayanlar, konuşanlar, gülenler, kavga edenler, bağıranlar, çağıranlar. Bu alem içinde bir an kendimizi kaybediyoruz. Mezara gidince herkes sükut. Toprak örtünecek. Sen orada ameline baş başasın. Derdin Allah'sa ve gerçekten Allah için mazlumun yanında, zalimin karşısında durmuşsan, onun için biz hep öyle olacağız. Mazlumun yanında olacağız, zalim.